Zaman saygılıyız. AK Parti faturayı millete çıkaran bir siyasi hareket asla olmadı. Milletimiz ne yaparsa haklıdır. Biz bize düşen milletimizin verdiği mesajları en güzel bir şekilde almak, onun gereğini yapmaktır. Hükümet olarak veya parti olarak. Bunu da yapmaya başladık, yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Milletimizden aldığımız mesajlarla yolumuzu, yolumuza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, AK Parti'yi millet kurduğu gibi AK Parti'yi yenileyecek olan, değiştirecek olan, daha ileri seviyelere taşıyacak olan da milletin ta kendisi. İşte bu kongre süreçleri bu anlamda bize tarihi bir fırsat sunuyor. İnşallah kongre süreçlerinde sağlıklı bir şekilde tartışarak, konuşarak, istişarelerle, ortak akılla partimizin değişimini, yenilenmesini, daha üst hedeflere doğru yürüyüşünü gerçekleştireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız bu iradeyi ortaya koydu. Partimiz bu süreci başlattı. Delege seçimleriyle başladı süreç. Aşama aşama inşallah devam edecek. Prensiplerimizden asla fedakarlık yapmadan. Bazı şeyler vardır ki değişmez. İlkesel şeyler. Partimizin adında zaten bu var. Adalet ve kalkınma diyoruz. Bakın partimizin adı rastgele konmuş bir isim değil. Önce adalet, sonra kalkınma denmiş. Bu adaleti ve kalkınmayı en güçlü şekilde ve bugünkü dünyanın, bugünkü Türkiye'nin şartlarında yeniden ele alarak, en güçlü şekilde ele alarak yolumuza devam edeceğiz. Prensiplerimizi asla bozmayacağız. Değişmemesi gereken prensipleri, ilkeleri asla değiştirmeyeceğiz. Ama değişmesi gereken hususlarda da cesaretle adımlar atarak milletimizin taleplerine ve beklentilerine cevap vereceğiz. Bunu hep birlikte bu süreçte göreceğiz inşallah. Bu dava, bu parti sıradan bir parti değil. AK Parti partilerden bir parti değil değerli arkadaşlar. Bu ülkenin, bu medeniyetin yüzyıllar ötesine giden birikiminin bugüne taşınmış, bugüne yansımış hali olarak görüyoruz AK Parti. Bu milletin ana damarını temsil eden, bu milletin omurgasını oluşturan bir hareket olarak görüyoruz. Dolayısıyla AK Parti inşallah önümüzdeki dönemlerde çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. Bundan en küçük bir şüpheniz, tereddütünüz olmasın.